Aynaya yandan bakınca kambur gibi duruyorum. Omuz yüksekliklerim eşit değil gibi. Vücudumun bir yana kaydığını hissediyorum. Çocuğum otururken yamuk oturuyor gibi şikayetleri postüral bozukluklarda, yani duruş bozukluğunda sıklıkla duyarız. Omurganın üç doğal eğriliğinin bir şekilde bozulmasıyla ortaya çıkan tabloya duruş bozukluğu, yani postüral problemler diyoruz. Bunlar bir süre sonrasında kifoz, boy, bel boyun düzleşmesi, hiperlordoz, skolyoz gibi sorunlara neden olabilmektedir. Postüral problemler fonksiyonel problemlere, bunlar ise ağrıya, ağrı ise tekrar postüral problemlere sebep olarak kısır bir döngüye neden olur. Nedenlerine bakacak olursak televizyon, bilgisayar ve telefon başında uzun süre hatalı pozisyonda vakit geçirmek, hatalı çanta taşıma, okul döneminde ve ders çalışma dönemlerinde hatalı pozisyonda uzun süre vakit geçirmek, bunun yanında psikolojik etkilenimler, ağrı ve genetik faktörlerden kaynaklı olarak duruş bozukluğu, yani postüral problemler oluşabilmektedir. Tedavisinde ise ileri seviye cihaz uygulamaları ile ağrı spazmı ağrı döngüsünün kırılması, modern cihaz uygulamaları ile Golgi tendon organı stimülasyonu sağlanarak ağrı yaygınlığının ortadan kaldırılması sağlanır. Manuel terapi uygulamaları ile omurga eklemlerinin tekrar aynı düzleme gelmesi için eklem manipülasyonları ve mobilizasyonları yapılır. GETAD uygulamaları ile trigger noktalar kalıcı olarak ortadan kaldırılır. Ücretsiz ilk muayene için sizleri de merkezimize bekliyoruz.